Onlar da bundan kurtulur. Nasıl abi spas? Rahmet eyvallah. Ama bizler halkımızla buluşmaya devam edeceğiz. Bak, Mehter Marşı'yla bizlerin bu ziyaretlerini sabote etmeye, bizleri tahrik etmeye çalışıyorlar. Halkımızı korkutmaya, sindirmeye çalışıyorlar. Bakın insanlar nasıl gelip bizlerle dayanışma gösteriyor. İradelerine sahip çıkıyorlar. Ve bundan kaynaklı da onlar da bu durumdan korkuyorlar. Bu dayanışmadan, bu sevgi selinden, bu dayanışma korkuyorlar. Korkmaya devam etsinler. Buyur. Mehter Marşı. Dedik ya, sadece onlar tankı bu topraklarda tanklarıyla, silahlarıyla, zırhlı araçlarıyla vardır. Faşizm ile sömürüyle vardılar. Onları da sonu yakındır. Halkımız kendi çabalarıyla yapılan tahribatı
Vekilim.
çekiyorum. <laughs> Evet. Son ses veriyorlar. Onlar bu şekilde vatanı kurtarmaya çalışıyorlar. Bizleri ise de terörist olarak görüyorlar. Buyurun. Vatanı bu şekilde Mehter Marşı'yla, zırhlı araçlarıyla kurtarmaya çalışıyorlar. Sadece bu hallerine acıyabilirsiniz. Merhaba. Başı. Come on çeki. Oh, çutu paşı.